Merhaba çocuklar. Ben matematik öğretmeni Ümmü ve bana yardımcı olan arkadaşım Ufuk. Bugün sizlerle Pisagor konusunu anlatacağız. Pisagor milattan önce yaklaşık 500'lü yıllarda yaşamış çok ünlü bir filozof, aynı zamanda matematikçi ve matematik okulu olan bir kişi. Ancak maalesef okuluyla birlikte yanma talihsizliğinde yaşamış olan bir kişi. Pisagor'un okulunu yakıyorlar ve Pisagor da içinde yanarak can veriyor. Pisagor teoremine gelecek olursak, Pisagor teoreminden bahsedebilmemiz için öncelikle bizim bir dik üçgene ihtiyacımız var. ABC gibi bir dik üçgenimiz olmuş olsun. Dik açının karşısındaki kenara hipotenüs diyoruz. Hipotenüs ilk defa tanıştığımız bir kavram. Hipotenüsün Pisagor'un karısının ismi olduğuna dair söylentiler de var ama ben buna dair bilimsel bir şey okumadım. O yüzden bir şey söyleyemiyorum. Pisagor bağıntısı hipotenüsün karesi dik kenarların karelerinin toplamına eşit. Yani bundan ibaret. B kare eşittir A kare artı C kare. İkisinin karelerini topladığımızda hipotenüsün karesini elde ediyoruz. Ve burada önemli bir bilgiyle şunu bilmeniz gerekiyor. Bir dik üçgendeki en uzun kenar da hangisidir? Hipotenüstür. Hipotenüs. Şimdi bu kuraldan yola çıkarak bazı özel üçgenlere bakmanızı istiyorum. 3, 4 üçgeni verilmiş ve burada x bilinmeyen kenar uzunluğu aynı zamanda nedir? Hipotenüstür. Bizim bağıntımızda, Pisagor bağıntımızda ne vardı? X'in karesi eşittir 3'ün karesi artı 4'ün karesi. Buradan yola çıkacak olursak 3'ün karesi 9, 4'ün karesi 16, topladığımızda 25. Hangi sayının karesi 25'tir diye soruyoruz. Bunu bulmak için her iki tarafın karekökünü alıyoruz. Kare ile karekök birbirini götürüyor ve 5'in karesi olduğu için 25 dışarıya ne olarak çıkıyor? 5. Demek ki burada bize verilmeyen kenarın uzunluğu kaç santimetre? 5 santimetre. 3, 4, 5 özel üçgendir. Özelliği nereden geliyor? Burada Pisagor bağıntısı var ve tüm kenarları tam sayı. Tam sayı olmaya da bilirdi. Kareköklü sayı yani irrasyonel sayı da olabilirdi. Yine özel üçgenlerden bir tanesi 8, 15, yani bilinmeyen x. Peki x'i nasıl bulacağız? Yine Pisagor bağıntısıyla bulacağız. X'in karesi eşittir 8'in karesi artı 15'in karesi. 8'in karesi kaçtır Ufuk?
64 artı 15'in karesi 225. Ufuktan cevap yok. O zaman x'in karesi eşittir. X'ini toplarsak kaç yapar? 225 ile 64'ü toplarsak 289. Peki hangi sayının karesi 289'dur? Bunu bulmak için her iki tarafın karesini alıyoruz. Karesel sayıları çok iyi bilmeniz gerekiyor. O zaman x eşittir kaç olacak? 17. 8, 15, 17 de özel üçgenlerden bir tanesi. Tabii ki burada 8 ve 17 verilip 15 de sorulabilirdi. Böyle de bir farklı şekilde soru gelebilirdi bize. Şimdi buna bakalım. 7, 24, x. Sanki 7, 24 deyince benim aklıma şey geliyor. Hani böyle dükkanlar 7-24 açık olur ya. O aklıma geliyor. 7 gün 24 saat gibi. Peki x kaç? 7 gün 24 saat. O zaman x kaç? Bakalım kaç bulacağız? X'in karesi eşittir 7'nin karesi artı 24'ün karesi. O halde x'in karesi eşittir. Burada 7'nin karesi kaç yapar? 49 artı 24'ün karesi kaç yapıyor? 24'ün karesi. Bunu hemen bilemiyorsanız hesaplayabilirsiniz. 24 ile 24'ü çarparak 4 kere 4 16, elde var 1, 4 kere 8 1 de elde 9 ve kaç yapacak buradan? 576. Bunları da topladığımız zaman 625. 625 tanıdık geliyor bir yerlerden sanki. O zaman x eşittir 625'in karekökü kaç olacaktır? 25. Demek ki 7 gün 24 saat yetmemiş, 25. saat. O zaman bu da bir özel üçgen. 7, 24 ve 25 üçgeni. Ve son sorumuz, bu defa ne verilmiş? X eşittir soru işareti 12 verilmiş. Tabi burada bunun da verilmesi gerekirdi. Burası da kaç olsun? Biz bunu verelim. 13 olsun. Soru işareti olsun. Hipotenüs verilmek zorunda çünkü bir tanesini bulabiliriz ancak hipotenüs. O halde burada yine aynı şekilde Pisagor bağıntımızı uygulayalım. Pisagor bağıntısı neydi? Hipotenüsün karesi. Yani 13'ün karesi eşittir 12'nin karesi artı x'in karesi. 13'ün karesi 169, 12'nin karesi 144 artı x kare artı 144 bu tarafa ne olarak geçecek? Eksi 144 olarak geçecek. Buradan da kaç çıkacak? 25. Hangi sayının karesi 25'tir? Tabii ki de 5'in.
Bu özel üçgenimizin adı neymiş? 5, 12, 13. Şimdi burada öğrendiğimiz özel üçgenleri özetleyecek olursak 3, 4, 5, 8, 15, 17, 7, 24, 25 ve 5, 12, 13. Bunları arttırabilir miyiz? Elbette ki arttırabiliriz. Mesela şöyle bir dikdörtgen verilmiş olsun. Ekstradan bunlara ek olarak bir soru ekleyelim. Bir dikdörtgen verilmiş olsun. Bu dikdörtgenin kısa kenarı 9 santimetre, uzun kenarı da 40 santimetre olduğunu biliyoruz. Peki bu dikdörtgenin köşegen uzunluğu kaç santimetredir? Köşegen ne demek? Karşılıklı köşeleri birleştiren, adı üstünde zaten köşe, gen. Karşılıklı köşeleri birleştiren doğru parçası. Peki burada bir dik üçgen oluşuyor mu? Nerede bir diklik? Orada bir Pisagor. O zaman burada Pisagor bağıntısını yazacak olursak buraya x diyelim. O halde ne olacak? X'in karesi eşittir 9'un karesi artı 40'ın karesi. 9'un karesi 81 artı 40'ın karesini alırken 4'ün karesi 16. Sonuna 2 sıfır ekliyoruz. X kare eşittir 1681. Peki 1681'in karekökü nedir? 1681'in karekökü tam kare bir sayıdır 1681 ve karekökü 41'dir. Demek ki buradaki köşegenin uzunluğu 41 santimetre. Bu da bir özel üçgendir diyebiliriz. Bunlar kenarlarına göre özel üçgenler. Şimdi açılarına göre özel üçgenlere geçeceğim.